Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin mahtelefel melevan ve taakabel asran ve kerrerel cedidan ve istakbelel fergadan ve belli ruhahu ve ervaha ehli beytihi minnet tahiyyete ve selam ve barik ve sellim aleyhi kesiran kesiran kesira ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala cemi'il enbiyai vel murselin vel evliyai ve salihin ve ala melaiketike vel mukarrabin ve ala ehli taatike ecmaine min ehli semavati ve ehli aradin ve rıdvanullahi teala ala ali Resulillahi ve ashabihi ecmaine bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin velhamdülillahi rabbil alemin.
Herkes bir yola girdik, yolun sonu ahiret. İnsanız, beşeriz, hata ederiz. Melek değiliz, İnsanlar hata edebilir. Kul hata eder, kusursuz olmaz. Allah da afsız olmaz.
Şöyle bir sıkıntı var. Adama gidiyor şeye, ben deistim, ben ateistim. E ne oluyor? Ne oluyor?
Koyacaksın kulağın dibine.
Zaten o kendine edeceğini etmiş, ona bir şey yapmana gerek yok. Ancak dua etmek, Allah hidayet etsin demek. Amin. Niye? Ne olacağını bilmiyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedim mi? Namazlarımızı kıldım, oruçları tuttum, senede bir oruç. Dediler ya sarhoşa, içer misin dedi. Akşamdan akşama dedi. E, namaz kılan bayramdan bayrama. Yani bu seneden sene bir oruç tutacak ama günde beş defa Rabbimiz kulunu huzurunda istiyor.
Allah nasip etsin de tutarız inşallah.
Huzurunda istiyor. Derdimiz, kederimiz var. Adam gidiyor, psikoloğa gidiyor, derdini anlatıyor. Derdim var diyor. O senden, psikolog senden dertli. Niye? Akşama kadar deli dinliyor adam. Adamın derdi büyük. <laughs> Anladın mı? Ama Rabbimiz he, seni anlatıyorsun, seni anlamıyor. Annene derdini anlatıyor, anlamıyor. Hanıma anlatıyorsun, anlamıyor. Babana, arkadaş, kimse anlamıyor diyorsun. Kendine diyorsun ki ya derdimiz biz bir anlayan yok diyorsun değil mi? Ama öyle bir Rabbimiz var ki bizi bizden iyi biliyor. Yaratan bilmez mi? Gönlümüzden geçeni biliyor. Geçirecekleri biliyor. Ne istediğimizi biliyor. Ela ya'lemu men halak. O halde ne yapalım? Derdimizi Allah'a açalım. Nasıl açacağız? Namazda Rabbimizin huzuruna gel çıktık mı? Mevla Teala tabiri caizse adam güneşlenmeye şezlonga yatıyor değil mi? Biraz ısınayım. Biraz da feyizlenelim, nurlanalım, Mevla ile aramızı yapalım diye Mevla'nın huzuruna çıkmak lazım.
Eyvallah öyle. İnşallah, inşallah.
Rabbimiz Celle Celaluhu En güzel şekilde kulluğu yapmayı bizlere nasip etsin. Nasıl kulluğu yapacağız? Resulullah nasıl yapmışsa öyle yapacağız. Resulullah'ı tanıyacağız inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatını okuyalım. Onu yaşamaya çalışalım. Allah razı olsun sizden.
Sizlerden de Allah razı olsun abi.
Dedik ya başlangıcı sizde yaptık. Bak burada iniş yaptık. Güzel.
Allah işinizi gücünüzü rast gelsin.
Allah sizden razı olsun.
Bize de dua edin abi ya.
İnşallah. Şu an şu an şöyle bir sıkıntı var.
İhtiyacımız var vallahi.
Adama gidiyor şeye, ben deistim, ben ateistim. E ne oluyor? Ne oluyor?
Şaplığa bir koyacaksın kulağın dibine. <laughs>
Zaten o kendini edeceğini etmiş, ona bir şey yapmana gerek yok. Ancak dua etmek, Allah hidayet etsin demek lazım.
Değil mi? Allah bunu affetsin diyeceğim.
Niye? Niye? Ne olacağını bilmiyor. Ne yapacağını bilmiyor. Nereye gideceğini bilmiyor. Neler yaşayacağını, nereden geldiğini bilmiyor. Ama Müslüman ne kadar da eksiği de olsa, değil mi?
Biliyor. Biliyor, bir kurtarıcısı var ya, biliyor ya.
Bilir.
Derdi oldu mu dermanımız da Allah diyoruz biz.
Aynen öyle.
En azından kulluğumuzu biliyoruz. Rabbimizin huzuruna da çıkmıyor. Ya Rabbi kulluğu yapamadık değil mi? Sana beceremedik değil mi? Gene Rabbimizden bir affını bekliyoruz. O birin derdini anlatacak. Nereye gideceğini bilmiyor. Yok diyor. Yarın ahiret yok diyor. Ahirete gittiği zaman bir bakıyor. Cennet var, cehennem var. Ne yapacaksın? Geri döneyim.
Keşke, keşke.
Keşke diyeceksin.
Ama geç olacak.
Geriye döneyim diyeceksin ama döndürmüyorlar. O yüzden şimdiden Allah Teala haber veriyor. Oraya gidenler hep Rabbena ebsarna ve semi'na ni'mel salih ferci'na ni'mel salih. Ya Rabbi gördük, işittik. Bizi geri çevir. Biz sana güzel kulluk yapacağız diyecekler. Her giden öyle diyecek ama geri dönmek yok. Biz sana dünyadayken peygamberler gönderdik. Size bu ayetlere haber verdik. Şimdi bizlere haberler geldi. Kur'an geldi, peygamber geldi. Bak ayetlerde konuşuyoruz. Bize düşen vazifeyi yapmak inşallah.
İnşallah Allah yardım etsin.
Dikkat edelim.
Eyvallah.
Ama kimileri diyor ki ya hocam bizim günahımız çok fazla. Bizim yemediğimiz nane kalmadı. Mübarek ne kadar günah işlersen işle, Allah-u Teala Hazretleri rahmetim gazabımı aşmıştır buyuruyor. Allah-u Teala yeter ki dön. Yeter ki affı iste, Allah-u Teala affedecek. Biz Allah'a dönelim inşallah.
İnşallah.
Peki Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Gününüz mübarek olsun.
Allah işinizi
Selamünaleyküm.
Habibim sen onlara hatırlat. Senin hatırlatman müminlere fayda verir. Neyi hatırlatacak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Allah Teala buyuruyor: "Ve mâ halaktul cinne vel insa illâ liyabudun." İnsanları ve cinleri ancak bana kulluk etsin için yarattım. Biz bu dünyaya Mevla'ya kulluk için geldik. Kulluk yapacağız. Bunun yanında çalışacağız, evleneceğiz, evimiz olacak, barkımız, her şeyimiz olacak ama maksadımız Allah'a kulluk yapmak. Allah'a kulluktan geri kalmayacağız. Namazı dosdoğru kıldığımız vakit Allah'ımız buyuruyor: İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Kişi namazını doğru düzgün kılarsa o namaz onu her türlü kötülükten alıkoyar. Peki namazları kıldık, Allah'ın emirlerine uyduk, itaat ettik, taat ettik, ne olacak?
Faydası ne olacak? Rabbimiz Celle Celaluhu haber veriyor. Vallahu yed'u ila darisselam. Ben Allah'ımız olarak hepinizi cennete davet ediyorum. Bir cennet yarattım. Ma la aynun ra'at ve la uzunun semiat. Hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği güzellikler, hiçbir insanın kalbinden, aklından geçmeyecek güzellikler var. Ebedi kalacağımız yer ahirettir. Ahirete çalışalım inşallah. Hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. El kasibi Habibullah. Rızkını helalden kazananlar Allah'ın sevgili kullarıdır. İşimizi, rızkımızı temin ederken helal harama dikkat edersek Allah'ın sevgili kulu oluruz. Vazifelerimize dikkat edelim. Herkes bir yola girdik. Yolun sonu ahiret. Nereye gidersek gidelim ahirette Allah'a varacağız. O gün yüzümüz ak olsun inşallah. O gün Allah'ın huzuruna ak bir şekilde çıkalım. İnsanız, beşeriz, hata ederiz. Melek değiliz. İnsanlar hata edebilir. Ama Rabbimiz Celle Celaluhu de buyuruyor ki kullarım, kul hata eder, kusursuz olmaz. Allah da afsız olmaz. Ben affederim. Yeter ki Allah'a yönelin, tövbe edin. Hata yaptığımız zaman ya Rabbi pişman olduk, özür dileriz, tövbe estağfurullah dedim mi o sayfamız, kirli sayfamız temizlenir. Allah'ın huzuruna temiz olarak çıkarız inşallah. Allah Teala kulluğu en güzel şekilde yapmayı, huzuruna ter, tertemiz çıkmayı bizlere nasip eylesin. Gününüz mübarek olsun, işiniz rast gelsin, Allah'a emanet olun. Herkes bir yola girdik, yolun sonu ahiret. İnsanız, beşeriz, hata ederiz. Melek değiliz, İnsanlar hata edebilir. Kul hata eder, kusursuz olmaz. Allah da afsız olmaz.